Teşekkür ederim. Uzun zamandan beri buraya çıkmak istiyordum.
Evet, ben tebrik ediyorum buraya.
Yani projeyi hala aşamasında biraz.
Değil mi? Çağlayan abi öbür tarafa geçiş nerede?
Nereye?
Karşı tarafı. Ve tarafını görünmüyor şu anda. Çatıya aldı.
1600 metre yüksekliğindeki bu Canca Kalesi'ne geldik yürüyerek. Tabii Gümüşhanemizin etrafında 4-5 tane, il merkezinin etrafında 4-5 tane daha var. Geçen hafta
Hangi türkü söyledi? Bir türkü mü söyle yoksa?
Öbür tarafa çıkmıştık, Kuşakkaya'ya. Şimdi bu tepeye. Önümüzdeki haftada da diğer yerleri gezeceğiz. Bu bölgede daha eski yıllara dayanan bir tarihi kalıntı var.
Onur'u benim için tebrik et o zaman ya.
Kalemiz var. Burada bir medeniyetin olduğu anlaşılıyor. Şansımız var ki bu kalenin rölevesini çıkarma imkanı oldu. Şu anda rölevesi çıktı ve proje ihalesi için Kültür Bakanlığı'na gönderdik. Umuyorum bu sene 2007 yılında bu kaynak temin olunur ve bu güzel kaleyi aslına uygun şekilde yeniden yaptırırız. Kov Kalesi ile ilgili ihalemizi yaptık. Yine Keçikale Kalesi ile ilgili yine de orada da röleve çalışmaları devam ediyor. Kültür Bakanlığı bu konuda bize oldukça destek veriyor. Özel idaremize kaynak aktarılıyor. Kısmen de özel idaremizin kaynaklarıyla bunları birleştiriyoruz. Yeterlilik alacak müteahhitlerin daha önce bu işleri yapmış olmaları gerekiyor. O bakımdan ihale aşamasında bazı zorluklar var. Herkese bunu veremiyorsunuz. İnşallah bu kalemizde iyi bir yüklenicinin eline geçer. Bu işte tecrübesi olan bir kişinin eline geçer ve güzel bir kale kazanmış olur. Hem tarihimizi korumuş oluruz hem de bölgemizin, ilimizin turizmine bir katkı sağlarız. Kalenin rölevesini çıkarabiliyoruz. Bu çok büyük bir şans. O bakımdan Gümüşhane kalelerinin daha kısa süre içinde onarılarak turizme kazandırılacağını düşünüyorum.
Var var. Arada bir boşluk var.